Hepinize merhaba arkadaşlar. H K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avengers iki diyor. Age of Ultron. Bu ürün orijinal mi bilmiyorum ama bu gördüğünüz gibi Kaptan Amerika, kalkanı, Hulk. Bu de burada Iron Man, Demir Adam ve silahı var. Arkasını çevirelim biraz. Çevirelim arkasını. Evet, burada yine Avengers iki Age of Ultron diyor. Biraz böyle yazılı konusunda orijinal gibi gözüküyor gördüğünüz gibi. Şurada Hulk, işte Thor, Kaptan Amerika, Ant-Man ve e, Iron Man, Demir Adam var. Diyor ki yeni tasarım, yaş üç ve üzeri diyor. Yeni yeni tasarım işte bilmem ne vesaire vesaire, ışıklı diyor falan. Şimdi açalım, evet. Bu Ali Asaf'ın fiyatı yetmiş yedi lirayken biz bunu yetmiş liraya aldık indirimli. Dur şöyle çevirelim. Şunu tak baba, kalkanını tak. Yavaş, kalkanı eline tak, bunun koluna takılıyor. Bu, bunun da silah takılıyor. Ali Asaf beğendin mi?
Bana Yani.
Kim aldı? Bak şurada bak, gekme yerine takacaksın. Onun da gekmesi var, tak. Anladın? Bak ha, bileğinde. Bastır. Heh. Evet, Kaptan Amerika'nın gördüğünüz gibi böyle kalkanı takılıyor. Ayakları ve elleri, kolları hareket ediyor. Şunu da tak baba. Şu demir adamı da tak.
Aç.
As. Ali Asaf beğendin mi?
Bana
Bunun adı ne? Bak arkasını çevir. Bak şu deliğe şurası girecek. Ya şuraya şuraya. Omzundan silah çeviriyor, anladın mı? Heh, öyle. Omzundan şöyle silah ateş ediyor. Heh. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Şöyle yamult biraz. Şöyle. Evet, omzundan ateş ediyor bu. Omzundan silah çıkıyor ya. Öyle. Ve Hulk. Işığını da göster. Işığı var arkada. Düğmesine bas. Evet, bunda, bunda az bir ışık çıkıyor. Bunlara da var ışık.
Kara. Heh.
Hepsinin arkasında düğmesi var arkadaşlar ve ışıklar çıkıyor. Evet, buraya bana doğru göstersene, kameraya doğru göster. Kameraya doğru göstersen.
Basılı mı?
Bas, biraz basılı tut. Evet, gördüğünüz gibi böyle ışıkları var. Bir de Hulk'u gösterelim. Evet Ali Asaf, Hulk'u göster. Evet, Hulk. Düğmesini göster, arkasına bas, ışığını yak.
Yandı.
Evet. Evet. En çok hangisini beğendin?
U.
Hangisi?
Va.
Hangisi?
Va.
<laughs> Ali Asaf hepsini beğendim diyor.
Oh.
Oyuncaklarımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle koyalım. Dik. Heh, adamları koy.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda böyle. Hulk, yeşil dev Hulk, demir adam, arkasında silah var. Evet, bir de Kaptan Amerika kalkanı var. Kutusu da bu şekilde. üç tane böyle figür, oyuncak. Evet Ali Asaf. Güle güle de. üç tane oyuncak yetmiş liraya aldık. Yani yaklaşık yirmi küsür lira, yirmi üç lira diyebilirsiniz. Bu tarz oyuncakları böyle kutu açılımını sizlerle yaptık. Figürler arkadaşlar, bunların e, plastik kaliteleri çok kötü değil, çok da aşırı iyi değil. Orta seviye ama ben beğendim, yani ideal. Ve baskıları, resimleri falan, tasarımları da benziyor. Gördüğünüz gibi. Düştü. <laughs> Düştü. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Güle güle. Öpücük at.